Arkadaşlar hepinize selamun aleyküm. Hepiniz yepyeni bir YouTube videoma hoş geldiniz ve sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Haliniz keyfiniz de inşallah yerindedir. Bugün sizlere çok güzel bir video ile geldim. Sizler bu videoyu izledikten sonra hem hızlı bir oyun oynayacaksınız, hem hassasiyetiniz çok güzel olacak. Kendi oyunculuğunuzu çok fazla geliştirebileceğinizi düşündüğüm, sizlerin bilmediği birçok ayar var bende. Ben sizlere bu bilgileri ve bu ayarları paylaşacağım. Emin olun bu videodan sonra gösterdiklerim hepsini yalnız atlamadan izleyin ki bundan yararlanabilirsiniz. Hani çok güzel bir oynayış sahibi olacaksınız. Bunun garantisini kesinlikle veriyorum. Dilerseniz hiç videomuzu uzatmayalım. Sizler hemen bir kanalıma abone olup videoma da bir like attıysanız, ya benim like'ımdan abonemden ne olacak demeyin. Bir kişi bir kişi büyüyoruz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Kırmayacağınızı düşünüyorum. Umarım öyle olur. Teşekkür ederim. İsterseniz ben bir joystick'ten başlayalım arkadaşlar. Hemen başlayayım. Şöyle şunu yükseltelim ilk başta. Arkadaşlar benim joystick butonum altmış dokuz. Ben bunu parmağımın büyüklüğüne göre ayarladım. Ben yani parmağımın büyüklüğünü hesapladım. altmış dokuz parmağımın büyüklüğüne göre ayarladım. Sen bunu elli yapma. Çok da fazla büyütme de, yani böyle de yapma. Cihazına ve parmağına göre ayarlaman gerekiyor. İlk başta önemli olan kısım bu. Yani cihazın tabletse tabi yer fazla olur mesela. Şuralara koysam da oluyor. Buralar boş. Ama telefonsa yani hani fazla bir şey ekranı olmuyor. Telefonuna göre, parmağına göre ayarlayacaksın. İlk başta joystick'ten başlayacağım demiştim zaten. Ya mevzu illa butonun büyüklüğü de değil. Mevzu bunun yeri. Bakın arkadaşlar, bunu mesela buraya koyan var, buraya koyan var, buralara koyan var, buralara koyan var. Ya şu yukarıya koyan var. Yani bunun ilk başta bence sol alt köşede bir yerde olması gerekiyor. Ve sen bunu çok kolay bir şekilde böyle yani çeviriyor olabilmen lazım. Yani sen bunu buralara ortalara koyduğun zaman şuralara falan parmağını zaten rahat bir şekilde çeviremezsin ki. Ya şöyle hemen hemen anca değer parmağın. Şöyle çok rahat elinde oynatabilmen lazım. Bir kere sizlere bunu söyleyeyim. Bu önemli bir ayar. Daha sonra burada hızlı git var. Bakın hemen burada. Bu hızlı giti direkt bak direkt ne yapıyorsun biliyor musun? Bug'a girdi bir saniye. Heh. Basamıyorum oraya. Benim tabletim ısınınca dokunmatiği çalışmıyordu arkadaşlar. Bir saniye. Bugün zaten hep bir aksilikler oluyor. O taraf niye çalışmıyor anlamadım. Dur tekrardan girelim arkadaşlar. Şimdi olacağını düşünüyorum. Evet. Bakın hızlı git var arkadaşlar. Hızlı giti direkt joystick'in yakınına getiriyorsunuz. Gördünüz değil mi? Ya burada değil. Burada duracak arkadaşlar. Yani bu da hemen karakterin hızlı koşmasına neden olacak. Gördün değil mi? Hızlı git hemen devreye giriyor. Bak. Hemen devrede hızlı git. Bunları yapman gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra joystick ayarı var. Yani şu şekilde hızlı joystick yapma ayarı var. Bunu ne kadar hızlı oynatırsan o kadar iyi değil aslında. Aslında o kadar kötü. Olduğun yerde kalmış oluyorsun sadece. Ama bunu böyle sağ çapraz sol çapraz geriye doğru yaparsan bu şekilde. Pardon, özür dilerim. Tabletimde dokunmatik sıkıntısı var. Niye böyle şeyler yapıyor bilmiyorum.
Böyle yaptığın zaman hem mermilerin H S'ye gitmiş olacak, hem sen hızlı bir joystick yapmış olacaksın. Olay aslında bundan ibaret. Ben sizlere bir ayar daha var. Bundan da bahsedeceğim. Buraya girdikten sonra, buraya girdikten sonra hemen gelişmiş kontroller var bak. Gelişmiş kontrollere tıkla. Aşağıya doğru indir. Hemen burada hızlı koşu hassasiyeti var. Bakın arkadaşlar. Ben bu zamana kadar sizlere şöyle söyleyeyim. Bunu hiçbir zaman yani doksan yapın, seksen yapın demedim. Ama şimdi ben size söylüyorum. Bunu yapmanız gereken bir ayar var. Ya nasıl yapacaksınız biliyor musunuz? Bunu klasik maç oynuyorsanız bunu yüz yapacaksınız. elli yapmayın. Mesela elli diyelim. Bak şu an mesela o hızlı git butonu çıkmıyor. Gördünüz değil mi? Bak oynatıyorum karakteri anca çıkıyor. Bak dokunuyorum çıkmıyor. Sen karakterin eğer hızlı koşsun, adamlardan hızlı oynayayım diyorsan klasik maçta bunu yüz yapacaksın. Ama ben T D M V S atıyorum. Ben arenada M dört kaymasız V S atıyorum diyen varsa bunu seksen yapabilir. Ben geçenlerde fark ettim bunu, bu zamana kadar hiçbir zaman bunu seksen yapın demedim. Aslında yine demiyorum. Klasik maçlarda asla demiyorum. Klasik maçlar için yüz yapın. Ama klasik maç değil de T D M V S için onu seksen yapın. Burada silah lazeri var bakın. Bunu M dörde takın. Ambarda sprey atmıyorsunuz arkadaşlar. Ambarda dikey takan, açılı takan arkadaşlar. Ambarda yani adam üç x böyle sprey atmıyorsun T D M V S'lerinde. Onun için silah lazerini takıyorsun. Buraya seksen yapıyorsun. Gösterdiğim joystick yapıyorsun. Şimdi ortaya çıkacak olan manzara bu. Gördüğün gibi full H S. Joystick. Ondan sonra kullanman gereken tutamak. Daha sonra yapman gereken ayar, ortaya çıkan manzara. Ama dediğim gibi bu hızlı koşu hassasiyeti her zaman seksende kalmasın. Unutmayalım. Hemen yüzlememiz gerekiyor. Klasik maçlarda ne kadar hızlı oynarsan oyun o kadar iyi olur. Yani bakın ne kadar hızlı hareket edersen adamlardan hızlı kaçarsın. Evin içlerine hızlı bir şekilde girersen hızlı oyun çevirirsin. Yani onun için bunu klasik maçlarda yüz yapmanızı öneririm. Klasik maçlarda yanlış anlamayın. Çok da fazla H S gidip gitmemesi önemli değil. Zaten ya adamları sprey atıyorsun ya da uzaktan bu şekilde vuruyorsun yani hani. Ha yakın temas girdiğin zamanlarda olur. Siz yine de yakın temas için yüz yapmanızı öneririm. Şimdi temel kontrollerde arkadaşlar nişan alırken kamera dönüşünü kapatalım. Burada dürbün modunu karma yapalım. Hızlı dürbün değişi açalım. Aşağıya indirip dikizi açalım. Dikizi basılı tut yapalım. Kamera dönüşü neden kapatıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Açtığım zaman dürbünü parmağım üstünde oynattığım zaman eğim kayıyor. Bak ister istemez kayıyor yani. Bunun olmaması için bunu kapatman gerekiyor. Böyle olduğu zaman kaymıyor. Bu önemli bir ayardır. Dürbün modunu karmaya alıyorsun demiştim. Niye? Bir defa tıkladım. A V M ile vuruş yaptım mesela. Normal sizdeki gibi. Ama önümden dört kişi geliyor diyelim. Hızlı dürbün açıp kapatmam gerekiyor. Adamları vurabilmek için. Elimi basılı tutuyorum. Çektiğim anda kendisi kapanıyor zaten bakın.
Çok kolay aslında. Gayet kolay bir şey. Dikizli basılı tut al demiştim açtıktan sonra. Niye biliyor musunuz? Basılı tutuyorum şu an. Çektiğim anda kendisi kapanıyor. Bunu karma yapmayın. Bunu ne kadar hızlı yaparsanız o kadar iyi olur yani. Bunları özellikle arkadaşlar açıyı her zaman sağ almaya çalışın. Şu şekilde. Şurada daha iyi anlarsanız. Şurada göstereyim. Açıyı her zaman sağ almaya çalışın. Yani sağdan çıkmaya çalışın. Şöyle soldan değil de sağdan çıkmaya çalışın. Bunu gerek bu şekilde yaparak da antrenmanını yapabilirsiniz. Sizlere öyle söyleyeyim. Burada bu şekilde yaparak da antrenman yapabilirsiniz. Sizin aslında işinize yarar yani. Hani yaramaz değil aslında. Alışmanız gereken ayarlar aslında bunlardır. Şimdi gelelim gelişmiş kontrollere. Üst tarafta fazla bir şey yok. Ama şu ayar çok önemli. Arkadaşlar yakın temasınız kötüyse, yakın temasta adamları vuramıyorsanız, yakın temasınızın iyi olmasını isteyenler varsa üçüncü şahıs bakış açısını doksan yerine seksen yapsın. Belki telefonlar seksen iki yapabilir. Siz bunu doksan yaptığınız zaman karakter uzaktan gözüküyor ve küçük gözüküyor. Bunun olmaması için gelişmiş kontrollerden bunu seksene kadar getirmen gerekiyor. Karakterin hani bakış açısı yakından olsun, sen de adamları daha yakından gör yani. Onun için bunu kesinlikle seksen, belki hani telefonlar seksen iki yapabilir. Hızlı koşuyu hangi koşullarda ne şekilde kullanmanız gerektiğini zaten söylemiştim. Hani şu an klasik maç için yüz ama ambar V S'lerine seksen demiştim. Niye olduğunu hala izlemeyenler varsa videoyu geri sarsın, oradan izlesin. İşaret tarzı modern benim. Ana ekran işaretleri kapalı. Nişan yardımı açık. Ya valla nişan yardımı oyunun çıktığı zamandan beri oynamama rağmen bende açıksa ben gerçekten size açmanızı tavsiye ederim. Ya yine de siz bilirsiniz. Benim açık. Ben illa kesin bu ayarları yapın demiyorum ama bu ayarları yaparsanız da oynayış şeklinizin değişeceğine inanıyorum. Açık konuşayım. Sürekli sargı bezini kullanı açalım. Duvar engellemesini kapatalım arkadaşlar. Duvar engellemesi çok önemli bir ayardır aslında. Bakın. Elinizde silahla mesela bir duvarın arkasındasınız. Hemen girdiğiniz anda kapandı. Gördünüz değil mi? Açığa çıkmanız gerekiyor eğim koyabilmek için. Ama bunu kapattığın zaman sen silahla duvarın içine de girsen bak kapanmıyor. Hiçbir şekilde kapanmıyor. Onun için buradan hemen nişan yardımının altına duvar engellemesini kapatalım. Buraları aynı şekilde yapalım. Burada jiroskop daima açık bende. Arkadaşlar jiroskopu açmanızı öneririm. Umarım bu cihazı destekleyen arkadaşlarım var ya, jiroskopu açamayanlar. Bu videoyu beğenirsiniz. Kanala abone olursunuz. Sizlere de umarım en iyi cihazlar nasip olur. Yorumlara amin yazanlar da inşallah en iyi cihazlar nasip olur. Jiroskopu açtıktan sonra sağa çevir sağ, sol çevir sola döner. Sen, sen nereye çevirirsen ekran aslında oraya dönmüş olur yani. Onun için bu ayarlar bu şekilde. Temel kontroller bitti. Gelişmiş kontrolleri bitirdik. Sıra geldi grafiklere. Grafiklere geçmeden önce bu videoyu buraya kadar hiç atlamadan izleyenler varsa onlar da yorumlara bir on yazsın. Videoda bir beğenip kanalda bir abone olsun. Bakalım buraya kadar hiç atlamadan kim izlemiş. Grafiklere geçtikten sonra arkadaşlar F P S'inizin yüksek olmasını, cihazınızın bütün verimini kullanmak istiyorsanız grafikleri akıcı aldıktan sonra Bakın dengeli değil, akıcı alacaksınız. Kare hızını da benim iPad Pro dördüncü nesil M iki çipli cihazım yüz yirmi F P S veriyor. Malum yaz ayları ısınıyor. Hani dengeli de kullansam daha çok ısınıyor. Güç tasarrufunu hani falan bahsedeceğim ben sizlere de. Kare hızını en sağdaki hangisi destekliyorsa onu yapacaksınız. Yani aşırı yüksekse aşırı, aşırıysa aşırı artı, ultra aşırıysa ultra aşırı. Hangisiyse o en sağdaki. Benim yüz yirmi F P S ultra aşırı bu şekilde yapmanız gerekiyor. Grafikleri renkli yapalım. Sinematikte oynayan var mı bilmiyorum. Yani böyle oyun oynayabilen varsa da helal olsun vallahi da. Varsa yorumlara yazsın. Burayı arkadaşlar renkli yapmanız lazım. Parlaklığı da çok koyu olmasın ekran. Ben şu an video çektiğim için kalite güzel olsun diye bu şekilde düşük ama videodan sonra şu civarlarda falan kullanıyorum. Genelde yüz otuz yüz kırk beş arası falan. Hani çok da gözünüz aydınlık olmasın bu şekilde. Çok da aydınlık da iyi değil aslında da. Şu şekilde hani çok net oluyor. yüz yirmi yüz otuz şu civarlarda yapın arkadaşlar, işte bu şekilde iyi yani hani. Çok parlak da olmasın, koyu olmasın. Koyu olduğu zaman adamları göremezsiniz. Ben videoda güzel çıksın diye şu an seksen beş yapıyorum. Her şey sizin için. Şimdi arkadaşlar çok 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 önemli bir ayar. Ayarlara giriyorsun. Grafiklere tıklıyorsun. Buraya az önce girmiştik ama farklı bir yer. Bakın verim var burada. Hemen verim var. Verimi kapatıyorsun. Yani verim kapatıyorsun derken güç tasarrufunu kapatıyorsun. Grafikleri otomatik halde kapatıyorsun. Düzgünleştirmeyi de kapatıyorsun. Bunlar senin cihazını ısındırıyor. Isındırdığı zaman ne oluyor? Kasıyor. Bunları kapatırsan kasma donma yaşamayacaksın. Bunları kapatıyorsun. Belki görüntü birazcık kötü gözükebilir. Cihazı kötü olan arkadaşlar da olabilir. Ona da bir lafım sözüm yok. Ama yapacak da bir şey yok arkadaşlar. Bunu bu şekilde yapmanız gerekiyor. Şimdi hassasiyet konusuna geçmeden önce bilmeniz gereken bir şeyler var. Tutamak konusu. Tutamak çoğu insan dikey kullanıyor. Hayır arkadaşlar, açılı kullanın. Dikey merminin yukarı aşağı olan tepmesini azaltıyor. Açılı merminin sağ ve sol olan tepmesini azaltıyor. Eğer siz açılı kullanırsanız sağ ve sol olan mermiler dağılmaz arkadaşlar. Yani merminiz sağ ve sola sekmez. Onun için dikey kullanmayın. Yani dikey de yukarı aşağıyı sağlıyor da dikey kullanmayın arkadaşlar. Açılı kullanın. Her zaman yürüyerek şu şekilde sprey atmamaya özen gösterin. Böyle olduğu zaman silah seker. Yatarak atmamaya özen gösterin. Buradaki adam, buradaki adam, şuradaki adam yattığınız zaman sizi kolay bir şekilde vurabilir. Onun için yani yatarak sprey atmayın. Peki nasıl yapmanız gerekiyor? Eğiliyorsun, dikiz açıyorsun, eğimi koyuyorsun ve silahı sekecek ya yukarı doğru. Az bir şey aşağı indiriyorsun. Yani tableti, telefonu az bir şey aşağı indiriyorsun. Şu şekilde. O zaman da mermi sekmiyor. Fark ettim dikey olduğunu. Heh.
Aradaki fark yani. Ve her zaman mermi ilk on mermide atmaya özen gösterin. Yani ilk on mermi. Yani kırk mermi var ya, otuz tanesi olduğu zaman zaten on mermide adam ölüyor. İlk on mermi sekmiyor arkadaşlar. Silahtan çıkar ilk on mermi sekmez. Şimdi nişangah benim cross, yani bunun ismi. Pembe kullanıyorum. Siyah da kullandım. Beyaz zaten bir zaman oyunda ilk başladığım zamanlar beyaz kullandık da pembe tavsiyemdir. Ya bunu yeşil falan yapmanızı önermiyorum. Her yer zaten yeşil. Eğim takip yapamazsınız. Pembe ya da siyah yapabilirsiniz. Ben pembe kullanıyorum. Şuradaki ayarları gösterelim. Lazer bu şekilde. Bunlar bu şekilde. Efektler. TikTok'ta yayın açtığım için ihlal atıyor sebepsiz bir şekilde. Onun için yeşil kullanıyorum. Pek de fazla bir önemi aslında yok yani. Sesleri de arkadaşlar aşırı yüksekte kullanmıyorum. Yüksekte kullanıyorum. İsterseniz hani sizler yüksekte kullanabilirsiniz. Efektler full bu arada. Burası düşük değil. Şu an video çektiğimden kaynaklı ses sizlere daha iyi gitsin diye düşürdüm. Uğraşıyoruz ya. Emek veriyoruz. Umarım emeğimizin karşı olarak like atıp kanala abone olursunuz. Bakın yani bir sürü ayarı bozuyorum. Sizin için tekrardan yapıyorum mesela. İsterseniz benim üç par-, pardon üç parmak değil. Üçüncü butona yapmanız gerekiyor. Yani bir ve ikiye şunlara uygularsanız geçersiz olur. Bunu dört parmak arkadaşlar bu arada. dört parmak buton kodum. Dediğim gibi üçüncüye yapmanız gerekiyor. bir ve ikiye yaparsanız geçersiz olacak. Tekrar söylüyorum. dört parmaktır. Peki telefonlar bu kodu nasıl yapabilir? Hemen sizlere onu da söyleyeyim. Sol tarafa ateş, sağ tarafa dürbün açma, altına yatma, eğilme, kalkma. Sol tarafa ateşin altına joystick, silah yerleri, işte sür, bin, bomba atma yerleri, parmağınız en uygun neresiyse oraya ona göre ayarlayın. Bu ayarlar tamamen bu şekilde. Şimdi gelelim hassasiyete. Hassasiyeti şöyle buluta yükleyelim. Sizlere anlık olarak paylaşayım. Ama arkadaşlar videonun gerçekten başından beri izlemediyseniz lütfen videonun başından sonuna kadar izleyin. Bu anlattıklarımı hani yapmazsanız sadece hassasiyeti ya da kontrol kodunu alıp kopyalayıp yapıştırmakla hiçbir yere varamazsınız. Açık konuşayım. Gerçekten açık konuşayım. Ben sizlere yine de şöyle bir göstereyim ekranda. Belki kod geçersiz olur derler. Hayır anlamıyorum. Adam videoyu sonuna kadar izlemiyor. Kodu alıyor çıkıyor gidiyor. Ya kardeşim izlesene işte. Bak yani burada ne anlatmışız? Ne konuşuyoruz biz? Burada boşuna mı konuşuyoruz? Hani çok değişik insanlar var. Sonra diyor ki kod geçersiz. Ya kardeşim kod geçersizse burada niye gösteriyorum tek tek? Öyle bir durumda buradan bakarak yapabilirsiniz diye gösteriyorum arkadaşlar. Umarım sizler de yorumlara kod geçersiz yazıp gülücük atmazsınız yani. Gerçekten çok sinir bozucu. Bütün yorumlarınıza da bakıyorum. Bir sıkıntınız olduğu zaman yorumlara yazın. Hepsini beğenip hepsini okuyorum. Sizleri seviyorum. Benden bu kadar. Başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım en iyi oyuncu sizler olursunuz. TikTok ismim YouTube kanalımla aynı. Bilmeyenler varsa takip edebilirler. Benden bu kadar. Allah'a emanetsiniz. Tekrardan görüşmek üzere.